yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz kırk yedi Ferman Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ferman Yayınları sayfa yüz kırk yedi aşağıdaki numaralı açıklamaların, karşılarındaki kavramlardan uygun olanın yanındaki yuvarlağa numarasını yazarak eşleştiriniz. bir. Özellikleri her yerinde aynı olmayan, bileşenleri ayrı ayrı görülebilen karışım çeşididir. İkinci çözeltideki bileşenlerden miktarı az olanın dağılıp çözünmesini sağlayan maddedir. Üçüncü atomun çekirdeğinde bulunan yüksüz taneciktir. Dördüncü dışarıdan bakıldığında tek bir madde gibi görülen karışımdır. Beşinci atıkların geri dönüşümü sayesinde sağlanan kazançlardan. Cevap. Aşağıdaki soruların cevapları. Olan sözcükleri bularak bulmacadaki yerine yazınız. Soldan sağa bir çözeltideki çözücü içinde dağılan madde. İkinci aynı cins atomlardan oluşan saf madde. Üçüncü elementlerin kısa ve kolayca ifade edilmesi amacıyla kullanılan gösterim. Dördüncü atomun çekirdeğinde bulunan pozitif yüklü parçacık. Beşinci atom çekirdeğinin çevresindeki negatif yüklü hareketli parçacık, yukarıdan aşağıya altı. Ağaçların korunmasında önemli olan, geri dönüşümü mümkün maddelerden biri. Yedinci canlıların solunumda kullandıkları bir element. Sekizinci maddenin yapı taşı olan tanecik. Dokuzuncu en az iki farklı elementin birbirine bağlanmasıyla oluşan madde. Onuncu çözücü ve çözücü içinde dağılıp çözünmüş madde karışımı. Cevap. yedinci Sınıf Ferman Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz kırk yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.